Antalya'da yaz aylarının gelmesiyle son günlerde kullanımı artan ve trafikte tehlike oluşturan elektrikli scooterlara yönelik polis ekipleri tarafından şok denetim yapıldı.
Ehliyet yok ya, ehliyet var diye salmıyorlar. Tamam, ben hemen bu
Kullanıcıları sürüş kuralları hakkında uyaran görevliler hatalı sürücülere de ceza kesti.
Geç karşıya geç, korkma.
Şuraya değil mi abi? Aynen. Yapacak bir şey yok. Bir günlük yevmiyemiz gitti. Tramvay mecburiyetten paket servis yapıyoruz. Tramvay yolunu kullanmak zorundayım. Polisler de görevini yapıyor. Onlar da bir şey diyemeyiz. Tramvay yolundan çok yedim. Teşekkür ediyorum. Yapacak bir şey yok. İşim gereği mecbur kullanmak zorundayım. Yat limana sürekli servis pakete götürüyorum. Sipariş götürüyoruz. O yüzden yapacak bir şey yok. Tramvay yolunda arkadan da yazıyorlar. Bu sefer durdurarak yazdılar.
Ekiplerin bir saat süren denetimi sonunda 15 kişiye 420'şer lira ceza kesildi.
Zaten caddeye çıkamadık. Caddeye çıkabilirsiniz. 50 kilometre sınırlanan bu yollarda bunu kullanabilirsiniz.